Şimdi flashback atmasın da. Abi geçmişe dönmek üzereyim. Aa, uzun süredir beynime böyle kan gitmemişti. Abi bayılacağım.
Oğlum soru çok basit.
Yiğit Efe çok sinirli ya.
Güzel ama sorular daha sert olabilir ha. Buna ne diyorsun?
Biz bu aleme yeni değil geri geldik.
Çok önemli bir oyuncu var yanımda. Herkesin bildiği TRT'nin yeni starı. <laughs> İyice. Beyaz Show vardı, hatırlar mısın?
Sayın bezmenler lütfen kapıyı açar mısınız? Adam değil miydi o?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Olur diyebilirsin.
O adam değil miydi ya?
Yok hayır değil.
Nasıl değil ya?
<laughs> O bambaşka biri.
Abi benim hiçbir şey olmasın.
Bu Beyaz Show. Beyazıt Öztürk.
<laughs> Ha.
Beyazıt Öztürk eskiden çok güzel talk show'lar yapardı ve gelen konuğunun hep böyle oy verdi falan. Ben de öyle bir başlangıç yaptım. Çünkü seninle burada bir söyleşi yapacağız. Ya.
Abi çok güzel başladın ha, hoşuma gitti.
Öyle mi?
Biraz beni övdün ya, çok mutlu oldum.
Gururu okşandı.
Ha.
Güzel ama sorular daha sert olabilir ha. Buna ne diyorsun?
Abi yani bana sorulan sorulardan sonra sorular kektik yani.
Nasıl durdu? <laughs> Hiç merak etme, eğleneceğiz. Ha.
Çantada kektik. Sen rahat ol abi ya.
<laughs>
Sen de kal.
Tamam, ben rahatım. O zaman biz başlayalım tabii ki. Biliyorsunuz ki burada bir söyleşi varsa 360'ta yapılır.
Hadi başlayalım. Evet abi.
Dönerken bakalım nasıl cevaplar vereceksin, göreceğiz.
Abi geçen şimdi flashback atmasın da. Pek güzel şeyler olmamıştı arkadaşlar, kusuruma bakmayın.
<laughs> Tamam, oraya emin ol, flashback atmam. <laughs>
Tamam abi sakın yapma. Ağzımı bozdum biraz, hakkınızı helal edin, kusura bakmayın, çok özür dilerim tekrar hepinizden.
Tamam, hadi anlaştık, başlayalım.
Bu sefer merak etmeyin, öyle şeylerle karşılaş. Abi geçmişe dönmek üzereyim.
Arkadaşlar senin ne kadar iyi kalpli, ne kadar düzgün bir çocuk olduğunu biliyorlar. Bilmiyorlarsa da ben söylüyorum.
Abi çok teşekkür ederim ya.
Müthiş bir insan.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hadi başlayalım o zaman. Döndür DJ. Hadi o zaman hiç daha başlamadan, yani 360 turuna başlamadan sorayım.
Sor abi.
Karakterinle aranda en büyük benzerlik ve en büyük farklılık ne? Hayır, senin, aynen senin kendi karakterinle ve Kalk'taki, Kod Adı Kırlangıç'taki karakterinle.
Ben ve karakterim arasında. Şimdi ikimiz de
Heh. Benzerliğiniz ne?
benzerlik olarak çok enerjiyiz.
Aha.
Yiğit Efe de.
İkinizin de enerjisi çok mu yüksek?
Evet yani Kayra'nın daha yüksek de Yiğit Efe'nin de enerjisi çok yüksek.
He. Ha, sen oyunlarda o zaman, yani oyunculuk yaparken biraz enerjini baskılıyor musun?
Abi baskılıyorum ama hani mesela sette Kayra baş belası.
Allah Allah.
Her şeyi kurcalar, her şeye dokunur.
Ne diyorsun?
Tabii ki abi her kime sorsan öyle der. Ondan dolayı yani bir, abi burada çok kötü.
Peki o zaman ikinci soruya geçeyim.
Ha efendim geçelim abi.
Farklılığını soracağım da onu unutmadan.
Evet.
Şimdi o zaman sana bir lakap takılacak olsa setteki lakabın ne olurdu ya da var mı öyle bir lakabın?
Evet. Abi sette şu an bir lakabım Fırfır Necmi, <laughs> öyle bir lakabım yok da.
<laughs> Yok mu lakabı?
Fırfır falan olurdu hele.
O zaman buradan çağrı yapıyorum.
La dilim dönmedi. Fırfır falan olurdu herhalde. Ha tamam, söyledim.
<laughs> Çağrı yapıyorum Damla'ya, Haktan'a, diğer tüm oyuncu arkadaşlarına, Elif'e zaten onunla da videolar çekeceğiz.
Abi tipim çok kayık çıkıyor burada ya.
Bir lakap bulun bu çocuğa be artık. Hayda. Peki farklılığınız ne? Normal Kayra karakteriyle Kak'taki karakteriniz.
He? Abi farklılığımız ne? Setteki Yiğit Efe çok sinirli ya.
Çok mu sinirli?
Gereksiz gergin ya. Ama çocuğun travmaları var yani, çok haklı.
Ha.
Ben de Yiğit Efe gibi bir hayat yaşıyor olsam benim de o kadar çok travmam <laughs> olurdu da. Abi geçmişe dönmek üzereyim. <laughs> Hızlanıyorum. Pardon abi. Buraları kesersin. <laughs> Abi yapmayın ya.
<laughs> Çok iyi. Ay, o zaman ikinci soru geliyor. 3 hatta neyse.
Gelsin. Gelsin abi.
Çekimler sırasında keşke kayıtlı olsaydı ya dediğin ne olay oldu mu?
Oldu.
Ne mesela?
Bir keresinde set saatimiz çok uzamıştı. Onur Tan Hoca, canımdan hocam sizi çok seviyorum. Yani Onur Tan Hoca dedi ki, Kayra dedi git dedi. Bizim orada yardımcı yönetmenimiz Bora abi vardı. Dedi ki git dedi Bora abiye de ki, abi dedi, abi de git de ezan oku de. Abi de bak akşam ezanına kaldık yani, setler çok uzadı artık bizi eve gönderin de dedi. Abi yaptım tamam mı? Ben de zannediyorum herkes gülecek. Herkes bir gergin tamam mı? Ama nasıl bir gerginlik? Abi bir ezan okudum. Herkes bana döndü. Tipler şöyle. Böyle bakıyor herkes bana. Diyorlar bu çocuk ne yapıyor? Abi çok rezil olmuştum ya. Ama o anım kayıtta olsa mesela güzel olabilirdi.
Ya keşke kayıtlı olsaymış. Şurada öndeyiz. Heh. Aynen.
Öyle işte. Kaç soru sordun?
3 soru sorabildik ya.
Kaç sorumuz vardı?
Aa, bayağı sorun var oğlum. Oo, daha çok sorun var.
Tamam o zaman ikinci turu falan da atacağız herhalde.
İkinci tur net arkadaşlar. Daha sizin merak ettiklerinizi soracağım. Daha benim merak ettiklerimi soracağım. Daha Kayra'nın kendinde merak ettiği şey.
Abi eğer burada.
<laughs>
Bay bay.
Yani arkadaşlar bitiremiyoruz. Çok güzel cevaplar verdikleri için. Yani Haktan'da da bunu yaşamıştık. Hemen ikinci tura başlamıştık.
Abi çok teşekkür ederim ya.
Ya ne güzel.
Haktancığım, Damlacığım.
Hepsi. Elifçi.
Hepinize selam söylüyorum. Kamerada biraz 4K 3'e çıkıyor ya.
Çok mu yakın? Nasıl?
Çok çirkin çıkıyorum ya.
Yani nereye? Sen nasıl çirkin çıkabilirsin ya?
Abi çıkıyor işte, bir şeyler oluyor ya.
Şu yakışıklılığa bakın arkadaşlar.
Abi bağırma.
Siz yazın ya.
Abi utanıyorum, bağırma lütfen.
3 tür bölünüyor ama bir daha soracağım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce Kayra'nın çirkin çıkma ihtimali var mı? Soruyor.
Şimdi hepsi abanacak. Var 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 var.
<laughs> Sadece ben soruyorum.
Abi teşekkür ederim ya. O senin yakışıklı.
Yok estağfurullah.
Güvenlik barları kapanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna ataynekel kevser feselli rabbike enârin aşanike velepter. Sen büyüksün ya Rabbi.
Tüm duaları okudun herhalde. Hatim indirdin mi?
Kevser suresini okudum abi ya.
Tamam, o zaman hazır yerdeyken güzel bir soru sorayım.
Başlayalım abi, sor.
Hiç repliğini unuttuğun oldu mu ki olmuştur? Unuttuğunda ne yapıyorsun böyle bir kahkaha mı atıyorsun?
Abi şimdi repliğimi unuttuğum çok oldu.
Geveliyor musun? Neler oluyor biraz onu anlat. Ha.
Ama şimdi 3 tane mod var. Neşeliyken repliğini unutuyorsun. Ondan sonra komikken repliğini unutursun ve kızgınken repliğini unutursun. Etraf kızgınken, etraf neşeliyken ve etraf işte eğlenceliyken. Abi eğer etraf mutluyken ve hani komiklik yapmak istiyorsam o zaman şey yaparım. Doğaçlama devam ederim. Ama böyle şakasına bir doğaçlama. O zaman eğlenceli olur. Eğer neşeliysek kahkaha atarım. Abi lafımı alabilir miyim? Abi kızgınsak derim çok özür dilerim. Hani bu seferlik repliğimi unuttum. Rica ediyorum lafımı alabilir miyim?
Şey mi, setteki ortam gerginse mi oluyor bu?
Evet.
Ha, okey. Ama hiç böyle komik bir olay yaşadın mı peki?
Çok. Abi yaşamaz olur muyum ya? Ben ilk başladığım zaman setlere hani iki cümleyi bir araya getiremeyen bir tiptim ya. Ben o çok harbiden çok kötüydüm.
Öyle mi?
İşte çok fazla hani saçmalıyorum.
Ama olur, öyle öyle öğreniyorsun ya.
Çok saçmalıyorum. Saçmaladığımın farkındayım. Ama yani <laughs> komik, çok komik saçmalıyorum. Evet çok komik.
Keşke görebilseydik tabii onları. O zaman diğer soru.
Keşke abi. Ha. Dinliyorum.
Ay çok güzel. Setten bir arkadaşını taklit eder misin?
Hangisini?
Hangisini istersen. Kameraya doğru şöyle güzel bir taklit istiyorum sana. Bakalım yapabilecek misin?
<laughs> Abi edeyim. Abi de o. Bir saniye.
Yapıyor musun şu anda?
Tamam ediyorum bir saniye. Oo selamünaleyküm kardeşim. Nasılsın ya? Abi anlayacak gibi oldu onu.
Allah.
Ayıktırayım dedim.
Haftanı mı yaptın ki?
Hayır. Ah.
Şu an yapamıyorum galiba.
Abi ya.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz dedim.
Aa, uzun süredir beynime böyle kan gitmemişti.
Böyle. Daha bunu inince yaparsın ha.
Abi onu ince yaparım.
Ay o zaman konuk olarak gelen isimlerden kim seni daha çok heyecanlandırdı ya da kimin konuk olarak gelmesini istersin bu sezon mesela?
<laughs> Efendim. Abi bayılacağım ya.
Oğlum soru çok basit.
Şey, konuk
Konuk olarak gelen isimlerden kim seni heyecanlandırdı? Bu sezon kim gelse heyecanlanırsın.
olarak Sefo'nun gelmesi beni gerçekten heyecanlandırdı.
Çok iyi.
En çok heyecanlandıran hani Selçuk Bayraktar gelmişti.
Aha.
O çok çok inanılmaz bir duyguydu benim için. Kimin konuk olarak gelmesini isterdim? Yabancılar dahil mi? Dahil değil.
Dahil lan, senin için dahil.
Ya dahil olmasın abi, abartmışım. Şey falan.
Evet.
Kim olurdu ya Türk oyunculardan? Kenan Yıldız.
Kim?
<laughs> Yok abi, oyuncu değil.
Futbolcu.
Yok abi.
E o da olur canım, ne olacak?
Ya oyuncu olarak o midem çok bulandı. Oyuncu olarak en çok kim gelsin isterdim? En çok kim gelsin isterdim?
Ya mesela Altan Erkekli ile beraber rol almış olman çok güzel bir şey bu arada.
Çok of, inanılmaz bir şeydi ya.
Böyle öyle doğayan bir oyuncuyla özellikle.
Evet. Hani harbiden Türkiye'de artık.
Ama Kayra şöyle bir şey var. Biz söyleşi yapamıyoruz. <laughs> İki soru sorup iniyoruz. <laughs>
Abi başka bir yerde devam edelim Allah rızası için ya. Korkuyor, Kur'an çarpsın. Ama istersen bir tur daha atarım.
Yok, şimdi şöyle yapacağız.
Ben yukarıda taklit yaptım bu arada.
Yaptın mı?
Yaptım.
Kimin taklidini yaptın ya?
O kendisine aykırı.
Ha, o mu bilecek? Ama biz de bilelim abi.
Musa'nın.
Musa'nın taklidini mi yaptın? <laughs>
Selamun aleyküm kardeşim.
Öyle mi giriyor? Dur dur, otur otur gel. Gel şurada hemen son iki soru. Hayranların seni sokakta gördüğünde en çok ne söylüyorlar? Senin repliğini mi söylüyorlar? Aa Kayra mı diyorlar?
Aa Yiğit Efe diyorlar.
Yiğit Efe mi diyorlar?
Fotoğraf çekinebilir miyiz diyorlar.
O zaman hiç mesela hayranlarından böyle hediye getiren oldu mu?
Oldu.
Getirdiyse en böyle şok oldun.
Oldu imza törenlerinde.
Oha bunu mu getirdi?
Abi kocaman defter 40 sayfalık. Her sayfasına farklı Kayra desenli şey yapmış. Yani ona da çok selam söylüyorum. Ellerine sağlık, çok güzel yapmışsın vallahi. Çok inanılmaz hediyeler.
Vay, güzel hediye. Tebrik ederiz.
Hepsini de bir köşede saklıyorum evimde.
Aha.
Her zaman saklıyorum.
Ya güzel. Hep yanında olacak. O zaman söyleşiyi bitirdik. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka sorunuz varsa yorumlara yazın. Kayra ile ben bakacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Öpüyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.